İlk işaret, mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Alaçatı FK rakipleri Farketmez FK. İlk atak Alaçatı'nın olacak. Yıldız'dan hata geldi. Mücadelenin ilk saniyeleri Eren kullandı taç atışını. Bir hata da Yusuf'tan geldi. Yıldız sağda arkadaşı var. Onunla oynadı. Kadir şutunu çekti. Alihan'dan döndü. Köşe vuruşu. Mücadelenin henüz başı. Sağ kanattan kullanacak köşe vuruşunu Alaçatı FK. Kadir yerden kullanıldı. Savunma karşıladı. İzzet kaybetti. Sonrasında Arda topla birlikte ilerledi. Hızlı geldi. Farketmez son anda İzzet döndü savunmasına. Söktü aldı sonrasında. Bir şut geldi Eren'den. Farklı şekilde dışarıya çıktı. Kale vuruş kullanıldı. Umut. Dikine pas. Bayram. Kadir. Umut. Doğrudan dışarıya çıktı bu pas.
Bırak onu. Kaleye at. Tamam sonra sen git. At kanka geç sen.
<clears throat> Yiğit. Ondan Yusuf. Alihan'la oynadı. Ondan Eren orta alanda topla buluştu. İyi pas. Arda'ya doğru son anda Abuzer. Sonrasında Melih riske girmeyip dışarıya yolladı. Taç atışı kullanacak sol kanattan Farketmez. Eren kısa kullanıldı. Taç atışı Erol, Yusuf döndü kendi ekseni etrafında iki oyuncu arasından çıktı Yusuf. Yayda baktı arkadaşlarına, Eren'le oynadı. Eren'in şutu Melih'ten döndü. Erol, Alihan. Sağda Mehmet. Tekrar Alihan'la oynadı. Eren. En geride baktı arkadaşlarına. İyi pas Erol. İyi de kontrol Erol'dan. Ayağının dışıyla havalandırdı. Arda'ya doğru Melih orada. Arda Melih'te kaldı. Abuzer. Bayram. Musa sağda Kadir. Geçti Alihan'ı. Solda tekrar bıraktı Bayram'a. Melih. Sağda Kadir. Geriye Bayram'a doğru Yusuf. Girdi araya. İzzet'te kaldı top.
İzzet basit bir top kaybı. Taç. Yusuf. Eren, Erol, Arda bıraktı tekrar Erol. <clears throat> Bayramdan sıyrıldı Erol. Umut'tan da sıyrıldı. Erol üst üste çalımlar. Sonrasında faul dedi hakem. Kaleyi tam karşıdan gören nokta Erol. Yusuf'la birlikte topun başında. Barajda iki oyuncu var. İşaret geldi. Erol vurdu. Abuzer. Eren kaybetti. İzzet o da kaybetti. Çıkamadı iki oyuncu arasından. Sonrasında İzzet ayak koydu. Musa'da kaldı. Uzaklardan yokladı. Alihan'dan döndü tekrar Musa'da kaldı. Musa bir kez daha vurdu. Az farkla dışarıya attı bu defa. Yusuf. Erol. Mehmet. Solda Alihan. Arda. Yusuf. Eren. Oyun alanında tuttu. Sıyrıldı İzzet'ten. Yusuf. Yusuf'un şutu. Dışarıya vurdu Yusuf. Out.
Yavaş, sakin. Bak.
<clears throat>
Oğlum gel ya.
Abuzer. Yıldız. Kadir'in koşu yoluna doğru. Kadir topla buluştu. Bıraktı tekrar Yıldız'a. Solda Bayram. Kaybetmedi Alaçatılı oyuncular. Dediğim anda Erol girdi araya. Çaldı rakibinden önce. Eren harika bir çalım ama topu ayağından açtı Yıldız. Top onda kaldı. Karşılıklı top kayıpları Yusuf. Sonrasında Yıldız. Son temas Alihan'dan. Köşe vuruşu sol kanattan kullanacak Alaçatı. Bayram. Mehmet açısını kapattı. Umut. Topuk pası doğrudan dışarıya. Bu pas saha içerisinde kalmadı. Taç. Yusuf. Alihan tekrar Yusuf'a doğru. Bir taç daha aynı noktadan. Alihan havalandırdı. Arda pas hızlı. Taç.
Oğlum buraya açacaksın sandım lan. Melih'le. Melih'le.
Alihan bıraktı Erol. Geniş bir bölüm buldu orada. Erol'un şutu Abuzer çıkardı. Tekrar Erol'da kaldı.
Yusuf bayrağı Alihan'dan sıyrılmıştı. Yiğit koştu o noktaya. Sonrasında Yıldız. Sağda Kadir vardı. Yusuf girdi araya. Çıkaramadı o iki oyuncu arasında. Yıldız'ın şutu. Out. Erol iyi çıktı. Farketmez takımı. Karşısında Melih var. Erol'un şutu Melih'ten döndü. <clears throat> Arda. Geriye Yusuf. Yusuf uzaklardan yokladı. Az farkla dışarıya çıktı bu şut. Out. Kadir orta alandan vurdu. İsabetsiz şut. Doğrudan dışarıya. Oyun tekrar hız kazandı. Eren, ondan Yusuf. Eren'e bıraktı. İzzet'in faulü. Serbest vuruş kullanacak. Farketmez. Alihan, Yusuf, Erol. Umut dokunamadı. Arda vurdu. Uzak köşeye düşündü. Dışarıya çıktı. Out. Savunmada hata geldi Eren top ağlarda. Melih'ten çok büyük bir hata. Eren fırsatçılığını konuşturdu. 1-0 oldu.
Melih'ten çok büyük bir hata. Abuzer ve Bayram topu hareketlenmedi. Topu ağlarla buluşturan Eren. Skor 1-0. Fark etmez. Öne geçti. Rakibi karşısında dediğim anda harika bir gol Kadir. Golü yer yemez. Eşitliği buldu. Alaçatı FK bu güzel golle birlikte. Bu defa santrayı fark etmez kullandı. Yusuf. Pası isabetsiz. 10 dakika geride kaldı. 2 gol var. Biri Alaçatı'dan, diğeri fark etmezden geldi. Erol. Ondan Eren vurdu. Dışarıya attı. Out. Abuzer iyi pas. Bayram için biraz hızlı. Taç. Bayram hata geldi fark etmezden. Sonrasında Arda girdi araya. Erol'la oynadı. Erol. Yanında Arda var.
Arda. Arda.
Arda iyi çıkardı. İki oyuncu arasından. Bıraktı Yusuf. Ondan Eren. Etkili geldi. Fark etmez. Eren indi çizgiye.
Tamam gel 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 hadi.
Uzun pas Abuzer'den Bayram'a doğru. İzzet. Yıldız. Kadir. Kaybetti. Alihan riske girmeyip doğrudan dışarıya attı. Yıldız uzaklardan yokladı. Eren iki güzel hareket. Yıldız'ın şutu, Eren'in kurtarışı. Korner. Yıldız kullandı köşe vuruşunu. İzzet öncesinde Alihan. Uzun pas Eren'e doğru. Melih'in kontrolünde taç. Abuzer havalandırdı. O noktada Alihan var. Yusuf. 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 Abuzer. Atak sürecek. Arda, Eren, Erol. Tekrar Eren'e doğru. Kadir girdi araya. Yusuf da kaldı tekrar. Bıraktı Erol. Yatırdı İzzet'i yere. Sonrasında Kadir'den sıyrılamadı.
Beyler biraz pas. Pas yap, pas yap. Göster bak. Haydi.
Kadir gel buraya gel Kadir. Musab.
Musa Bayram'a doğru Eren çıktı, uzaklaştırdı. Tehlikeyi önledi. Sonrasında Umut. Yusuf. Arda'ya iyi pas. Arda direkten döndü. Abuzer hemen kullandı kale vuruşunu. Musa. Son temas Erol'dan. Taç. İzzet. Umut. Bekletmeden pasını aktardı Musa. Kadir. Solda Bayram topla buluştu. Karşısında Alihan var. Tekrar Kadir. Baktı kaleye. Kadir. Sıyrılamadı rakibinden. Yusuf. Arda bıraktı Yiğit. Yusuf bıraktı Yiğit. Baktı kaleye Yiğit. Savunmadan döndü sonrasında Abuzer. Kaleye yöneldi bu top. Abuzer gole izin vermedi. Ayaklarıyla çeldi bu şutu. Taç. Alihan. Kalecisiyle oynadı Eren. Ondan Yiğit. Erol. Alihan. En geride tekrar Eren. Baskı. Hata getirdi. Fark etmezdi. Kadir bıraktı İzzet. Eren girdi araya. Çaldı İzzet'ten. Kadir'den de sıyrıldı. Arda'ya doğru pas hızlıydı. Abuzer çıktı kalesinden, sonrasında Erol'da kaldı. Solda Eren boş. Erol. Eren'e doğru pas çok kısa kaldı. Melih. Sonrasında Kadir. Yıldız'la bir anlaşmazlık. Yusuf uzaklardan vurdu. Abuzer. Rahat bir şut onun için. Yıldız. Bayram Yusuf ayak koydu. Taç atışı Alaçatı'nın. Alihan top kaybı geldi Alaçatı'da. Alihan vurdu Abuzer. Erol da vurdu, düzeltiyorum. Eren de vurdu. Dışarıya yolladı. Out.
Alihan. Erol. Koşuyu gösteren Eren'e doğru pas. Savunma karşıladı. Sonrasında Yiğit yerden şutu Abuzer. Bayram. Umut sol kanatta kendini göstermişti. Kendi ilerledi. Bayram kaybetti. Arda, Eren, Kadir koştu, Yiğit koştu. Yiğit rakibine çarptırıp dışarıya yolladı. Taç. Erol indirdi göğsüyle. Geriye Alihan.
Erol bir daha.
Arda.
Ali.
Alihan, Yiğit. Erol. Yanında Yusuf var. Ona doğru Melih. Yerinde müdahale. Pasını da aktardı Bayram. Uzaklardan vurdu Erol. Düzeltiyorum, Eren atak sürecek. Yıldız vurdu tekrar Eren. Üst üste iki kurtarış. Fark etmez kalecisinden köşe vuruş kullanıldı. Arka direğe doğru Yiğit uzaklaştırdı. Erol'da kaldı. Yusuf. 4'e 3 geldi. Fark etmez Yusuf. Yiğit. Etkili geldi. Fark etmez. Kale boş. Top ağlarda 2-1. Eren'in golü. Tekrar öne geçti fark etmez. Skor 2-1 oldu. Kontratak gol getirdi. Santra Musa'nın dokunuşuyla kullanıldı. Melih. Umut. Eren'de kaldı. Eren. Eren Abuzer.
Aldık aldık, hata var. Devam, devam. Bir şey demeden.
Musa geriye Musa.
Bayram faul bekledi Arda. Karar devam. İzzet, Yusuf. Bir kontra atak daha fark etmez için Erol'a doğru Umut ve taç. <clears throat> Melih. Yıldız'a doğru iyi pas. Yıldız top ağlarda. 2-2. Tekte vurdu. Ağlarla buluşturdu. 2-2 oldu skor.
Alihan. Yiğit. Baskı var. Alaçatı'da iyi çıktı, fark etmez. Eren. Son temas. Ondan. Taç. Bayram. Geçti rakibine. Taç. Yıldız son golün sahibi bir kez daha yokladı. Korner. <clears throat> Umut köşe vuruşunu kullandı. Alihan. Erol indirdi göğsüyle. Sağda Arda vardı. Solda Eren koşuyu göstermişti. Baktı pas atacak arkadaşına Erol. Yiğit. Yusuf'a doğru. Alihan girdi araya. Ondan Arda'ya. Bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı. Top ağlarda. 3-2. Karşılıklı goller. Bir gol daha fark etmezdi. Skor 3-2 oldu. Melih, Bayram. Alihan bıraktı Eren. Skor 3-2 oldu. Bir fark etmez, bir Alaçatı. Son olarak golü fark etmez attı. Arda'nın pası. Top hızlı. Eren için top hızlıydı. Taç. İzzet. Melih. Bekletmeden pasını aktardı. Kadir. Ara pas başarılı. Yıldız. Melih. Ters kanatta Umut. Umut'un vuruşu dışarıya çıktı. Out. Alihan. Yiğit. Dikine pas Eren. Ondan Yusuf'a iyi pas. Yusuf topla buluştu.
Aldım.
<clears throat> Rakibinden sıyrıldı. Sonrasında İzzet'in faulü. Sol çaprazdan kullanacak serbest vuruşu fark etmez.
İşaret geldi. Eren vurdu direkt dibinden dışarıya çıktı. İyi yokladı kaleyi. Ama isabet bulamadı. Fark etmez oyuncusu. Bayram hemen kullandı kale vuruşunu Yıldız. Tekrar Bayram'a doğru. Bayram. Alihan girdi araya. Yusuf geriye Yiğit. Uzun pas. O noktada hiçbir takım arkadaşı yok Yiğit'in. Abuzer. Pas hatası Yusuf. Topu ayağından açtı. Taç. Melih. Musa. Solda Umut kendini gösterdi. Topla buluştu. Umut'un vuruşu Alihan. İzzet. Sıyrılamadı rakibinden. Eren. Yusuf'a doğru Yusuf. Eren. Abuzer. Öncesinde faul dedi hakem. İşaret geldi. Yusuf dışarıya vurdu. Out. Abuzer. Umut. Şu ana kadar iyi kurtarışlar var Alaçatı kalecisinden. Alihan. Geriye Yiğit. Eren'e doğru pas biraz kısa kaldı. Eren soğukkanlı hareket. Sonrasında Alihan. Erol. Bıraktı. Top dışarıya çıktı, taç. Eren'e doğru Abuzer çıkmıştı kalesinden. İyi bir kafa vuruşu yapamadı Erol. Düzeltiyorum, Eren. Sonrasında atak sırası Alaçatı'ya geçti. Bayram. Arda. Son temas ondan. Taç. Orta alanın solundan taç atışı hemen kullanıldı. Umut. Kadir. Baktı kaleye. Dışarıya vurdu. İlk yarı için son saniyeler. Fark etmez 3. Alaçatı 2. Yusuf. Kadir'den sekti. Bayram'a kadar geldi top. Bayram kaybetti. Arda gol pozisyonu 4-2. Bir hata daha savunmada. Bu defa hatayı affetmeyen Arda.
İzzet, Melih. Kadir, Melih. Bayram indirdi göğsüyle. Karşısında Yiğit var. Basit bir top kaybı. İzzet şutunu çekti. Dışarıya vurdu. İlk yarıda son düdük. Farketmez 4. Alaçatı 2.